Burası Beykoz'un 680 nüfuslu Kaynarca Mahallesi. Ne kadar yeşil. Tarım ve büyükbaş hayvancılık başlıca geçim kaynağı mahallenin. Taze fasulyesi, biberi, kara lahanası ve kara üzümünün lezzetini diyecek yok. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü görüyoruz kuş bakışı baktığımızda. Sordum kuşa. Minik kuş, neden göç etmedin hala? Kalmışsın bak buralarda. Dedi ki, gidemem, kıpırdayamam asla. Neden dedim, şaştım kaldım. Göçmen kuş kalır mı kışa? Kalır dedi kararlıca, aşıksa eğer ağaca. Etme dedim, ağaç çoktur dedi, gözümde böylesi yoktur. Ah, aşk meğer ne güçlüymüş, kendinden de geçmek imiş. Dedim, hayatın sonudur dedi ama böyle mutluyumdur. Sanki bu mahalleye konmuş göçmen kuşlar da aynı Arzu Başlantı'nın şiirinde olduğu gibi gitmek istemezler sıcak diyarlara soğuk bastırdığında. Burası ömre ömür katar. Burası Beykoz.